Evet. Hadi bakalım. Oğlum oyunun gitti Muhammed.
Gitti gitti.
O Primoskat diyor bu.
O biz halleder ya.
Kesintisiz izlemenizi, beğeni ve yorum atmanızı rica ediyorum. <laughs> Üzüleceksiniz büyük ihtimalle oyun sonuna. Ama böyle oldu, ne yapalım, yapacak bir şey yok. İyi seyirler.
Dayı bir kişi var. Şu bir kişiyi halledelim mi direkt?
Nerede nerede?
Hangarda.
Lan markete geldim buraya.
Bak öldüm ben.
Aa, yakın ses var bana. Ben de hoş değil durumum. Gerçi hiç hoş bir pozisyon.
Silah yok.
Ha tamam dur. Bir dakika.
Hayır hayır hayır. Adamda silah yok. <laughs> Kaçıyor. Dayı sen durumun iyi mi? Hayır hayır.
Öldü öldü.
I need a weapon.
Sahile mi vurdun sen?
Öldü öldü direkt arkada sana sıkanı.
Ha.
Kar 98 sıkanı vurdum.
Adamsın dayı.
Onu mu vurdun? Dayı sahil.
Kar 98 sıkan.
Tam şu sahilde bir kişi daha var. Bak şuradan bir kişi daha geliyor. Dayı bot.
Watch out!
Nerede lan?
Oha dayı bunlar ne? Bak dayı şurada sürünüyor. Gel gel.
Marked a location.
İki kişi önümüzde var.
Bir dakika.
Marked a location.
Dayı şuna vur, şuna vur, şuna vur.
Watch out!
Arkamda.
Lan Muhammed'e bot vuruyor.
Bana bot mu vuruyor? Dayı benim şeyimi koru. Canımı.
Gerçek adam ha dayı. Bu gerçek adam.
Bana vuran.
Oğlum birisi bana sıkıyor. Vuramıyor.
Gir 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 girmek üzere.
Dayı vur şunu. Ha? Lan Türkmüş, bunu yumruklamayayım dur. Silah bulmam lazım. Sakin dayı.
Oğlum bütün mermim bitti ya.
Dayı nerede sıkan bana bot?
Lan sana bot mu sıkıyor? Bana beni herif öldürüyordu neredeyse.
Bot değil, bot değil, adam adam. Bak gidiyor hala.
Help!
Hadi be. Hayır hayır ölme.
O öldü öldü.
Yok hayır ölmedim.
Ha, adam var burada. Hadi be.
Bana koşarsan yetiş.
Hadi canım.
Dayı silahım yok ki.
Ha.
Dayı şurada adam var ha.
Senin
Benim üstümde şu evde.
Anladım anladım.
Watch out!
Anladım anladım. Ben sola Allah belanı vermesin senin. Gel buraya gel.
Dayı ben bayılmam.
Gel sen. Oğlum ne biçim vuruyor botlar ya? Canımın haline bak.
dayı burada var adam.
Watch out!
Bak.
Gel gel bot. Bir dakika, botun gelmesi
Watch out!
Botu görmüyorum.
lazım. Botun gelmesi lazım ki. Botun lootunu almam lazım. Mini var botta. Öl öl öl.
Şuraya bak, belimiz doğrulmadı ya.
Ses var.
Ne yok. Lan bu ne?
Bunu nasıl vuruyor botlar?
Dayı sana gelen kişi baygın. Sana geliyordu. Şu ağaçta.
Watch out!
Ses var. Adam var.
Nerede?
Burada burada. Hangarda. Oğlum ne alaka, Primorsk'ta mıyız?
Nerede?
Başka bir yerde miyiz? Anlamadım ben ya.
Dayı hangar adam olmayabilir ya.
Var var var.
Aha geldi oraya.
Burada burada. Hangarda.
Dayı dikkat et, şu arkama vurmasın dayı, benim tarafta var çünkü.
Vallahi benim taraf kapalı. Sen yoldan geçirtme de bana.
Yok, yoldan geçen bir kişiyi vurdum ya.
Ben buna rushlıyorum ya.
Dayı, dur bekle. Geliyorum ben.
7. Lan Mahmut. Ulan Mahmut. Oğlum şaka bak, o 7 kilim oldu ha.
Değil mi? Dayı şu evde adam.
Marked a location.
Aa adamı gördüm şöyle şu tarafta. Dur. Dikkat dikkat.
Marked a location.
Orada da mı var?
Evet evet oynuyorum o tarafa doğru, dur.
Dayı ne oluyor, ben bir şey anlamadım burada.
Oğlum ben anlamadım, burası Primorsk mu başka bir yer mi ya? Oğlum bak bu video olur ha, ona göre. Çok net söylüyorum. Bak YouTube'da da izleniyorum anasını satayım zaten. Çok iyi olur benim için. Ah!
Lan motora bindi lan.
Vur vur vur. Vuramıyor musun?
Nerede? <laughs> Göremiyorum ki.
Aa adam burada evde. Önümde.
Hangi evde dayı? Yeni gittim valla.
Ya kendi attı bombayı. Allah belanı versin senin oyun gibi ya.
Şu evde mi?
Watch out!
Aa adam atladı. Manyak geri gelmiş. Oğlum biz nasıl bu oyunu oynuyoruz?
Dayı buggy aldı kaçtı. Yemin ederim var ya. Şu an adam hala var dayı burada. Lan. Hayır. Şurada şurada.
Watch out!
Oğlum 40 yıl düşünsem Primorsk'ta şu... Oğlum sakin olsun diye geldim buraya. Çocuğun interneti gitti diye.
Dayı 110 metre var aramızda ya.
Bot taklidi yapıyor değil mi şu evde?
Marked a location.
Aynen bu gerçek adam.
Bu evde. Bu evde.
Watch out!
Bot taklidi yapıyor. Aynen. Allah. Sen mi attın ona?
Bombayı ben attım ya. Şunu vurabilsem.
Kartın var mı lan?
Dayı dikkat et.
Tamam.
Şu tek kişi ya.
Ya çok kastı. Tepeden geliyor olabilirler, bilgin olsun. Onu oynayabilir miyiz ya?
Bilmiyorum ki tek kişi ama ya.
Ya bu oyunun gitmemesi lazım yalnız ha.
Bilmiyorum ki. Şeyim yok.
Ben geleyim. Bir dakika abi, solumu kapatıp geleceğim ben ya. Adam koşuyor. Okey.
Lan bana sıkıyor.
Dur bir dakika, yaklaşıyorum ben bu tarafa doğru. Bu taraf sana sıkıyor değil mi?
Ben senin tarafın.
Tamam. Tamam. Oraya gidiyorum.
Tak tam tak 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 tak.
Aynen.
Ama dayı benim önümde bir kişi var ha.
Tamam. Ben buraya geldim bir yere. O tak tak skala geldim.
Şunu halledeydik ya. Üstümde direkt.
Aa, gördüm adamı.
Aa dayı şey geldi bana. Motor geldi.
Bayılttım bunu. Ben bunu gidiyorum öldürmeye.
Dayı bana rushladılar ya.
Sen yapma ya.
Vallahi diyorum.
Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Alırsın, alırsın.
Kişi gitti.
Bekle, geleceğim şimdi. Nerede lan bu?
Şey çıkar mısın?
Son yürek. Ben de son yürek.
Çok iyi bir yere çıktım ha.
Şimdi geliyorum ha. Şimdi o saatten sonra beni elimden hiç kimse alamaz lan o adamı.
Sen şurayı görebiliyor musun?
Watch out!
Küçük odayı.
Yok. Dur geliyorum ama o adamı da almaya ben. Dur. Şimdi alacağız o adamı.
Burada burada.
Bekle.
Ben bir molotofum olsa yakacağım onu.
Bekle geliyorum. Bekle. Allah belanı vermesin. Sakın ölme. Sakın ölme. Kaç git. Kaç git. Kaç git. Kaç. Arkana bile bakmadan git. Arkana bile bakmadan git abi. 10 kilim var bak ona göre. Arkana bile bakma. O kadar söylüyorum.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Adamlar çok camper abi. Hiç arkana bile bakma. Bunlar ghostlarlar seni.
Ya.
Kaç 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 kaç. Hiç loot bile yapma.
Burada araba yok muydu ya? Ha şurada araba vardır.
Aynen aynen. Git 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 git. Sen bizi ta git nereden kaldır biliyor musun? Şuralar. Bir dakika nereden kaldırıyorum? Peri yerde vardır abi yani ya. Bilmiyorum ki. Neyse kaldır kafana göre. Yani ölme de. Bak 10 kilom var ha. Tam şaka bu. 10 buradan gitme, ne yapıyorsun? Burada adamlar var. Diğer taraftan git.
Şeyden gitsem hangardan giderim ya şu sahil kenarından. Şuradan şuradan.
Bilmiyorum, ben olsam riske atmazdı o ha.
Şey. Yok yok. Olmaz ya.
Dayı yapma.
Oğlum ben söyledim ama sana ya.
Hadi be.
Ben söyledim ama abi sana.
Ya ne bileyim şuradan geçerim dedim.
Abi söyledim. Neyse adam mal çıktı. Arkada da var. Pikleme, arkada var. Hangarın dibinde var diğer tarafta. Bak bakıyor bakıyor. Görüyor musun?
Gördüm gördüm.
Dikkat et. Başka yok. Şunu bitir. Şunu bitir. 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 Oğlum bitirsene, bırak bak.
Dayı sağda var. Sağda var dayı sağda. Bak adam pikliyor. Support'u var onun. Bak, sağ, bak şurada var bak. Ya bundan bahsettim. Daha demin de onu bitirmeye kalksaydım.
Oğlum sen niye dinlemiyorsun beni ya Nuri? Abi git buradan.
Geri kaçabilir miyim şuradan?
Şeye bas git. Yatacaksın. Adam sana sıktığı anda silah seç yat.
Yatmıyor lan. Yok ya.
Oyun. Lan Nuri niye dinlemiyorsun abi beni ya?
Kusura bakma dayı ya.
Abi söyledim de oradan gitme diye ben sana ya.
Dayı dedim şu hangarlar kapatıyordu ya. Alttan alttan eğimden giderim dedim ya arabayla.
Neyse abi.
İyi kill varmış ha.
Allah anlak ya.
Kapatalım valla.
Yayına mı kapanıyor?
Aynen abi baksana 10 kilo bir maç gitti abi bu saatten sonra. Neyse arkadaşlar. Takıma da teşekkür ediyorum. Arkadaşlar hepinize iyi geceler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.